Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Evet. Şu anda videomuz açıldı. İlk facecam geldi. Çaktırmayın.
Anne! Bitti bitti.
Çaktırma kanka. Vay reis. Sen buradan mı geliyorsun beyinlilik yapıp? Sen beyinsizlik yapıp oradan mı geliyorsun ha? Paşam. Benim niye bu kadar pingim var lan? Alo. Niye bu kadar pingim var benim? Benim. Pada pada pa. Pada pada. Pada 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 pada.
Anneni s**erim.
Bu Lucit diye bir tane çocuk var. Bana takıldı ya. Bak hatta beni şu an öldürdü. Ya veledin de veled anlayacağınız üzere. Aynen. Oh be. Ne oldu lan? Ha? Bak bunun için o kadar saattir uğraştım ki. Bak video çekiyordum. O video çıkmadı. Hatta onun görüntülerini belki koyarım. Ya kanka ciddi misin? Aa, kanser kanser kanser. Vallahi billahi kanser. Adam full set ve bana saçma sapan şeyler diyor. Yani salak yani anlayacağınız. Yani o kadar gerekli bir şey değil. Arkadaşlar isterseniz bir konuya geçelim artık. Ben niye 2-3 ay falan 2-3 haftadır video çekmiyorum? Onu konuşacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi çok saçma bir olay gerçekleşti bana benim üzerimden. Şimdi ilk önce benim hesabım çalındı. YouTube hesabım. Bildiğiniz üzere 126 olan abone olan YouTube hesabım çalındı. Sonra artı artı artına bilgisayar acayip az FPS almaya başladı. Sonra onun da üstüne arkadaşlar. Yani yeni mouse aldım. <laughs> Onu zaten videosunu çekmiştim. O güzel. Güzel bir konu. O çok güzel bir konu. Ve ne zaman biz teke tek kaldık? Çok çabuk oldu. Teke tek kalmışız ve adam zaten orada. Okey. Çok iyi. İyi.
Tamam, şuradan hemen şöyle yapalım. Şunu şöyle, tamam. Okey baby. Şöyle gidelim. Bak şimdi var ya, o hesabım çalındı falan, orayı onu konuşacağız. Sonra başka konularda kesin konuşuruz ama.
Ölmüşsün, ağlayanın yok.
Ama çektim galiba şu an. Aynen öyle. Çekmişiz. Sıkıntı yok. Var aslında. Adam full set. Daha ne olsun sıkıntı. Biz de bari şuraya gidelim ortaya. Ortadan gidelim adama, hiç o kadar şey yapasım yok. Nasıl siktir, adam direkt bana geliyor. Abi biraz korkun olsun. Neyinden korkacak? Full sıfır sessizim ya. Adam geldi mi geldi mi gelmedi. Gelmedi. Gelmedi gelmedi. Koş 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 koş, şu an tam zamanı, canı gitti. Ağlamamak için. Şimdi bir tane daha gerek ya. Çok bir tane. Aha vallahi varmış. Bak tasarruf. Sonra şuradan biraz alalım şundan. Sonra şundan, tamam. Mis. Mis gibi olduk. Evet çocuklar.
Şak.
Ve YouTube hesabımın nasıl çalındığını, başka hesaplarımın nasıl çalındığını konuşmamın vakti geldi gibi. Arkadaşlar şimdi bak anlatıyorum, bak anlatıyorum. Ha bir iki adamı kırayım <laughs> falan, şaka. Arkadaşlar şimdi bu bir tane birisi Rusya'dan birisi ta benim hesabımı bulmuş, benim hesabımı çalıyor. Sonra yani nereden de buldu, Rusya amına koyayım, Rusya'dakiler bize ne diyeceksiniz ama yani arkadaşlar hesabımıza da almaya çalışıyorlar artık ya. Amına koyayım yani senin. Ne yapayım daha? Ne yapayım da he? Da. Su. Unuttum lan şaka maka. Yani ismi neydi onun? Oo, işimiz zor. İşimiz zor kardeş. Şu an büyük ihtimal adam bana doğru gidiyor. Onu fark ettim çünkü ben ya. Ben nereye gidiyorum ya? Ben nereye gidiyorum? Adam beni kıracak. Sonra oturacağım bak dizlerimin üstüne, abi lütfen kırma diyeceğim vallahi ya. Bak büyük ihtimal iddiasına varın benim base'imde şu an. Ya buradaymış. Selamünaleyküm reis. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel gel buraya. <laughs> Çok iyi düştü ya. Bir hiç gülesim yoktu bu arada. Şimdi gel kanka. Şimdi eşitiz işte.
Gel abi reis. Abicim beni bir bırak. Şimdi umarım video çekiyordur şu an. Of sıkıntı. Ben burada niye gitmişim adama, koş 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 koş. Bana mı geliyor tam bilmiyorum. Ama bütün o bana geliyordur yani mantıken. Başka kime gelecek? Onu da sorgulamak gerek. Şimdi adam nerede? Ben hemen şöyle adam görünmezlik iksiri almış olabilir diye hemen şöyle yapalım. Tamam. Çünkü şu an oyunun sesini de duymuyorum. Bu gerçekten bu bir saçmalık. Ya ben senden mi korkacağım? Gel ya gel. Ya abi şaka mısın sen? O kadar da yani. Yani bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Ananı sik. Ya bak ben biliyorum adamın görünmez olduğunu. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Çık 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 çık.
Lay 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 lay.
Aman.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun. Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bekliyorum şu an. Ol, video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapıyoruz biz ya? Burada biz ne yapıyoruz abi heyran?
Ya bir sus be!